Merih, merhaba. Milli takım kampındasın.
Merhaba.
Yoğun, uzun bir sezon, farklı bir sezon. Öncelikle oradan başlayalım. Bu sezonun sonu, milli takım başı nasıl durumun hem fizik hem mental?
Aynen, farklı bir sezon oldu. Çok yorucuydu. Ama güzel bitirdik. Hem kupayla bitirdik biz. Hem de Şampiyonlar Ligi'ne katıldık son maçta. Güzel oldu. Tabii ki çok yorucuydu. Ama milli takıma geldiğimiz için çok mutluyuz tabii ki. Bu anı bekliyorduk. İnşallah bu kamp sürecini en iyi şekilde atlatıp Avrupa Şampiyonası'na en hazır şekilde gireceğiz inşallah.
Merih, sen sakatlık yaşamışsın, talihsiz bir sakatlık.
Evet. Hı hı.
Oynayamayacaktın belki turnuvada ama belki dünyada pandeminin bu turnuvayı ertelemesine sevinen ender insanlardan birisin.
Evet.
Bunu nasıl yorumluyorsun? Nasıl değerlendiriyorsun?
Tabii bizim 3-4 tane sakat futbolcumuz vardı geçen sene. O yüzden bizim için iyi oldu diyebilirim. Ama tabii ki pandemi süreci birçok insanı çok kötü etkiledi. Tabii ki bu sene olması bizim açımızdan, bizim takımımız açısından çok daha iyi oldu. Daha iyi hazırlandık. Ben kendi açımdan da çok daha iyi hazırım. Hepimiz yani bu anı bekliyoruz aslında. İnşallah çok güzel bir turnuva geçiririz hep birlikte.
Grubun ilk maçı İtalya'da.
Evet.
Senin için de özel bir maç olacak sanırım. Neler söylemek istiyorsun? Sabah
Şenol Hoca herhalde en çok senden taktik alacak.
<laughs>
Hakan'a da sorduk. O da en özel maçımız olacak demiş.
Evet, bizim aynen en özel maçımız. Zaten soyunma odasında biz kulüpte çok şakalaşmalar yapıyorduk Bonucci ile Chiellini'yle de. Onlar bekliyor, zaten onlar biliyor benim bu anı beklediğimi. Tabii hep espri yapıyoruz. Onlar Burak abiden bahsediyorlar. Burak abinin gollerini gösteriyorum ben onlara. <laughs> Güzel oluyor. Çok güzel sohbetler geçti aramızda. Onlar da çekiniyor bizden biraz. İnşallah gerektiği şekilde sahada en iyi şekilde mücadele edip güzel bir sonuçla ayrılırız.
Merih, dünya yıldızlarıyla birlikte oynuyorsun ki isimlerini saymaya gerek yok.
Evet.
Senin gelişimine nasıl katkı sağlıyorlar? Onların arasında kendini nasıl hissediyorsun?
Benim gelişime çok katkı sağlıyorlar abi. Tabii ki bu sıralar forma şansı bulamıyorum ama antrenmanda Ronaldo'ya, Dybala'ya karşı oynamak bana çok büyük katkı sağlıyor. Maçlardan sonra, antrenmanlardan sonra her zaman birebir benimle ilgileniyorlar. Chiellini, Bonucci olsun. Yani çok büyük bir tecrübe benim için. Çok büyük bir şans. En iyi şekilde değerlendirmeye çalışıyorum. Gün geçtikçe her zaman kendimi geliştiriyorum. İnşallah bu Avrupa Şampiyonası hepimiz için iyi olur.
Merih, sen Juventus'tan gelen bir oyuncusun, stoper.
Hı hı.
Çağlar Leicester'ın stoperi, geçen sene Premier Lig'in en iyi stoperlerinden biri. Ozan Liverpool'a transfer oldu. Çok iyi bir jenerasyon olduğunun farkındayız. Dışarıdan biz bunu görebiliyoruz.
Evet.
Bu çok iyi jenerasyon olma durumu sizin için nasıl ifade edilen bir durum?
Bizim için tabii ki çok genç bir milli takımız. Tabii ki tecrübeli abilerimiz de var. Çok mutluyuz bu durumdan çünkü herkes milli takımda oynamak için hevesli. Buraya gelmek için herkes hevesli. Siz de zaten hissetmişsinizdir onu. Birlikte olmaktan dolayı çok mutluyuz. Sahada her zaman birbirimiz için mücadele ediyoruz. Bence bu çok önemli. Çünkü birisi bir şey yapmadığında her zaman bir diğeri her zaman onun için mücadele ediyor. Bu bence çok önemli. Çok güzel bir milli takım var. Siz de zaten görüyorsunuz bunu. İnşallah Güzel başarılar yakaladık. Önümüzdeki süreçte de en iyi şekilde en güzel başarıları yakalarız. Son.
Türk duvarını Euro 2020'de tekrar kuracak mısınız?
Aman abi nazar değdirmeyin. İnşallah, inşallah kurarız. Sağ olun, iyi akşamlar.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Teşekkürler. Yola çıkıyor. Bugün aslında kısa bir özetini geçmek gerekiyor. Toplamda 17 futbolcuyla idmanlarımıza gelmeye başladılar. Onlardan bahsetmek istiyorum.